İyi haftalar herkese. Biz de son bölge çalışacağız. Kol kaldı. Sıkılaştıracağız, incelteceğiz. Hiç merak etmeyin. Yeter ki siz her gün buraya gelip benimle beraber yaparsınız. Abone olmayı unutmayın ki tüm videolar size gelsin ve biz başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bizde pazartesi sendromu diye bir şey hiç yok kesinlikle. Çünkü biz sporla başlıyoruz haftamıza. 10 round var arkadaşlar. Hep 45 saniye çalışacağız. 15 saniye dinleneceğiz. Hiçbir şey lazım olmuyor size. Tek beni dinleyeceksiniz, okey? Ben start'a bastım. İlk hareketi bu.
Start.
Böyle C harfi çiziyoruz. Bizim kollarımızı ellerimizle, tamam mı? 45 saniye geçecek ve şu anda çok kolay ama zamanla bu kollarınız ağırlaşacak <laughs> ve hepimiz fenalaşacağız. Ama olsun, biz burada kol sıkılaştırıyoruz, inceltiyoruz. Okey. Hiç bırakmıyorsunuz, önemli olan bu. Devam ediyoruz, gülümsüyoruz, çok da mutluyuz. Haftaya sporla başlıyoruz çünkü. Ve çok güzel sonuçlar sizi bekliyor. Az kaldı, son haftaya girdik bile. Ben çok merak ediyorum size. Fotoğraflarınızı gönderin. Sonraki hareket şu arkadaşlar. Önde aynı harfi çiziyoruz böyle, okey? <laughs> Az kaldı. 3, 2, başlıyoruz. Hadi önde. C harfi çiziyoruz böyle kocaman. <laughs> Yarım daire. Hiç fark etmez. Evet, böyle devam edeceğiz. Hala kolay geliyor size ama <laughs> söz veriyorum çok ağırlaşacak bu kollar. Ben hep böyle çalıştığım için biliyorum. Sizinle beraber şimdi tabii çok daha keyifli oluyor. Hiç bırakmamanız lazım, tamam mı? Burada gerçekten hani zamanla istediğimiz efekti alıyoruz. Bu C harfleri çizmeye devam. <laughs> Sonra üçüncü harekete geçeceğiz. Üçüncü hareketimiz bu. Siz böyle dümdüz yapıyorsunuz kolunuzu ve tam daireler çiziyorsunuz. Okey. <laughs> Az kaldı, dinlendik ve başlayacağız.
Round 3.
Okey. Round 3. <laughs> Küçük dairelerle başlıyoruz. Ondan sonra biraz daha büyük yapacağız. Şimdi küçük küçük yorulmaya başladınız bile diye düşünüyorum. Ama daha çok <laughs> bekliyor sizi. Sen gülme diyorsunuz değil mi? Evet, ama ben de sizinle beraber yapıyorum ve emin olun şimdi biraz daha büyük yapıyoruz. Ben de yoruluyorum, okey? <laughs> Herkes için aynı. Çok güzel bir efekt alacağız. Az kaldı. 3. Okey. Bir sonraki hareket bu. Sanki siz bütün havayı böyle geriye atıyorsunuz, okey? Sizin sırtınıza çok iyi gelecek. Başladık. Ha. <laughs> Hadi havayı toplayıp geriye atın. Hareket bu. Okey. Sırtınızda hissedeceksiniz, kollarınızda hissedeceksiniz. <laughs> Benim kollarım gerçekten çok ağır olmaya başladı. Eminim ki sizin de öyle. İşte hep beraber aynı durumdayız. O yüzden ben dedim ki 45 saniye yapalım, 15 saniye dinlenelim. Hiit tarzında. Ama <laughs> yani çok da yorulmazsak, hani şey olarak, nefes olarak, kalp olarak burada bizim kollarımız ölmek üzere. <laughs> Az kaldı. 2, 1. Bitti. Okey. Şimdi sanki bir şey aşağı çekiyoruz, açıyoruz, yukarı dönüyoruz. Şu. Okey. Ben de biraz dinleneyim. Hadi hazır mıyız? Aşağı çekmeye hazır mıyız? Ve başladık. Çekin, açın, yukarı kaldırın. Bu. Beraber yapıyoruz. Çekin. Süpersiniz. <laughs> Çekiyoruz, açıyoruz, yukarı dönüyoruz. Bu. Çok güzel. Tüm hafta kol nasıl olacak Doris? <laughs> Yaparız, yaparız. Çünkü her gün farklı hareketler yapıyoruz. Öylece de çok hissetmeyeceksiniz. <laughs> Harika. Çekin, açın, yukarı dönün. Bu. Az kaldı. Evet. Şimdi sanki araba kullanıyorsunuz. Böyle yuvarlak bir hareket yapacaksınız. Okey. Anlaştık mı? Az kaldı. Başlıyoruz. Hadi araba kullanıyoruz hep beraber. <laughs> Böyle daire çiziyoruz yeniden. Bizim konumuz bugün yarım daire, full daire, C harfi ne isterseniz öyle. Burada da biraz yorulmaya başlayacaksınız. Daha bitmedi. Ben round'a bakıyorum, ne yaptık? 6. Fena değil. <laughs> Zaman geçiyor sizinle beraber. Çok güzel. Hadi. Biraz daha araba kullanalım. Süper. Devam ediyoruz. Az kaldı. 4. Kollar sıkılaşsın. Şimdi sonraki hareket buradan başlıyor. Yukarı doğru uzatıyorsunuz. Burada hem kol hem de omuz çok güzel çalışıyor. Okey. İyi misiniz? <laughs> Hadi başlıyoruz buradan. Üçgen gibi bir hareketimiz oluyor. Tamam. İndirmeyin tamamen. Hep burada kalıp yukarı dönün. Yorulduk birazcık ama söyleyeyim yani daha zor <laughs> bir antrenman sizi bekleyecek gelecek günlerde. Ama şu oluyor, daha önce gördüğünüz gibi yani birinci gün hani böyle zor çünkü o kasları kullanmadınız ya. Sonra alışıyorsunuz, yani bırakmamak aslında önemli olan. Okey, devam ediyoruz. Hiç bırakmıyorsunuz. Düşünmeyin bile. <laughs> Az kaldı gerçekten. Şimdi arkadaşlar yeniden hani böyle bir topu düşünün. Aşağı yukarı böyle bir hareket, tamam mı? Evet, az kaldı. Şu. Çeviriyorsunuz, omuzunuz yeniden çalışıyor. Kollarınız yoruluyor. <laughs> Çok basit hareketler hepsi ama işte kollarımızı hiç indirmediğimiz için yoruluyoruz. İşte bu. <laughs> Bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum yoruldunuz, çok haklısınız. Ama harika gidiyoruz. Çok süpersiniz. Ve sonuçlar gerçekten çok güzel. O yüzden yazık olur. Bırakmıyorsunuz. Hadi. Çevirin bu omuzlarınızı, kollarınız hiç durmasın. Şimdi bu. Yeniden omuz da çalışıyor, kol da çalışıyor. İsterseniz biraz daha çok hareket edebilirsiniz, tamam mı? Hadi 4, 3, 2, 1. Hadi. Kalçanız da oynasın, neden olmasın, daha eğlenceli oluyor. Devam ediyoruz. 45 saniyemiz var. Sonra zaten son harekete geçeceğiz. Okey. Hadi arkadaşlar. Keşke müzik olsaydı ama olsun. <laughs> Nasıl gidiyor? <laughs> Çok az kaldı gerçekten. Biliyorum bu kollar gerçekten çok ağır olmaya başlamıştır. Ama az kaldı. Son harekete geçeceğiz ve bitiyor. Okey. Bırakmayın. <laughs> 7. Az kaldı. Biz burada oynuyoruz hep beraber. <laughs> Son harekete geçiyoruz. Son hareket W harfi. Bu kadar. Okey. Bir squat mu eklesek? Hayır Doris! <laughs> Ay. Az kaldı. 2, 1 ve başlıyoruz. Yukarı doğru uzanın, indirin bu. Okey. İsterseniz squat'u ekleyebilirsiniz. Benim hoşuma gidiyor. <laughs> Hadi devam. Az kaldı. 30 saniye gördüm orada. Uzanın ve çekin. Şu. Çok iyi. Eğer böyle kol kaslarınızı hissetmeye başladıysanız çok iyi. İstediğiniz şey bu. Çünkü şu anda bir şey oluyor kollarınızda. Sıkılaşıyoruz. Ve bu çok güzel bir his. Bu ses var ya, çok güzel. <laughs> Başardık hep beraber. Birinci gün ben çok eğlendim. Umarım yarın da gelirsiniz çünkü başka eğlenceli bir antrenman sizi bekliyor. Eğer biraz vaktiniz varsa, ben gaza girdim dersiniz, zıplamadan yağ yakma videom burada. Onu da çok tavsiye ederim. <laughs>